Anne diyor. Anne diyor. Anne diyor diyor.
Neren acıyor?
Diyor diyor.
Gösterir misin bana?
Anne diyor.
Orası neresi?
Diyor.
Neden acıyor?
Bak. Bir gitmiş. Dayanmış. Bak. Bak. Buraya bak.
Artık uyumak ister misin?
Bak. Buraya zamanmış. Gitmiş. Adını. Anne.
Efendim. Hadi sarıl tweetine. Hı.
Anne geçmiş. Geçmiş. Anne geçmiş.
Uyuyacağız mı artık Asil? Benim uykum geldi. Hadi iyi geceler de uyuyalım.
Anne bu Anne yavaş yavaş. Bak anne.